Evet sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili seçmenler. Evet, Cumhuriyet Halk Partilileri de maalesef sizler gibi televizyondan sadece kurtarıcı bekliyor. Televizyon izliyorlar. Maalesef. Şimdi son şirket, yeni şirket kurulması ve görev paylaşımının sonuçlarını ben ilgili bir şeyler söyleyeyim. Şimdi Ankara ve İstanbul Belediye Başkanları, evet, iktidar işbirlikçisidir. İktidarın temel politikalarını da uygulamaktadırlar belediyelerde. Onları da Hak Hukuk Tanımaz Genel Başkan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı olarak atayacağını söyledi. Şimdi belediye seçimlere daha bir yıl var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu İstanbul ve Ankara belediyelerini seçimsiz, milletin altı oka vurup da kazandığı belediyeleri AKP'ye teslim etmektir. Çünkü bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde başkan eğer Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksa, atanacaksa o koltuğu bırakacak. O koltuğu bıraktığı anda da meclis yeni bir başkan seçecek. Mecliste de AKP çoğunlukta. Ve parmaklarıyla AKP'liler kendi içinden birisini belediye başkanı seçecekler. Ve bundan sonra bir yılda gene İstanbul AKP'nin kontrolüne girecek. Ankara da öyle. Ankara'da öyle. Menemen'in denen bir ilçe var İzmir'in. Maalesef orada belediye başkanı uyduruk bir sebeple görevden aldılar. Meclis çoğunluğu CHP'den olmasına rağmen 20'ye 15 şu anda AKP yönetiyor. Belediye başkanı uyduruk sebeple açılan davadan beraat etti ve serbest görevine iade etmiyorlar. Ve AKP'ye teslim edildi. Bu asla kabul edilemez. Cumhuriyet Halk Partisi rozeti takmış belediye başkanları asla ve asla istifa edip bu görevi kabul edemezler. Etmemelidirler. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İstanbul seçmenine yapılacak en büyük kötülüktür. Hayal kırıklığıdır. Yani ben düşünemiyorum ne kadar büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaklarını, ne kadar büyük bir aldatılmışlık duygusuna kapılacağını milletimi ben hayal edemiyorum.
Ha, benim için sürpriz olmayacak. Çünkü bunların hiçbirisi Cumhuriyet Halk Partili değil. Ve işleri bittiğinde bırakır giderler. Hiçbirisi böyle. Yani Muharrem İnce gibi, Sarıgül gibi, tamam mı? Hepsi öyle. İsmet İnönü gibi işi bittiğinde istifa etmiştir, partiden gitmiştir. Bu kadar. Cumhuriyet Halk Partililer, seçmenler, ulus. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmalıdır. Verdiği oya sahip çıkmalıdır. Hiç kimseye sahip çıkmaz. Bizim verdiğimiz oylara. Hiç kimse. Biz sahip çıkacağız. Ulus sahip çıkacak. Seçmenler çıkacak. Cumhuriyet Halk Partiler çıkacak. Ya da oturacak, televizyon seyredecek. Kurtarıcı bekleyecek. Ve kurtarılacak. Kurtarılacak. Bugüne kadar nasıl kurtarılacaksa. Ya, evet. Ben hayır diyorum. Tüm olanların hepsine hayır diyorum. Ve bu Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten ulusun yararına çalışacak hale gelmesi için tek kişi de olsa elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bunun dışında başka bir yol yok.